Önü denizle başlayan rüzgarlı bir kasabaydık. Sanki yıllardır oradaydık. Her şey düzelecekti. Orada doğmaya çabalayarak öldük. Meleğim, nehir kanatlarını uzaklıklarda yıka şimdi. Soğukta ısınamıyorduk bu kadar yakınken. Aramızda yalnızca o hava boşluklarının dolaştığı odalardaydık. Biriken bütün rüzgarlar işte orada, o deniz kasabasında, o çok köpekli, çok rüzgarlı yerde patladı. İkimizi aynı gökyüzüne baktıran neydi o? Işık söndü. Sustum, sustum. Bütün aşkların sonunda yaptığım gibi. Konuşmak hiçbir şeyi, hiçbir şeye ulaştırmıyordu, biliyordum. Rüzgarlar, pansiyon, teras, akşam yürüyüşleri, akşamın batısına. Meleğimin kanatlarını da oraya götürecek. Metropollerin asi özlemi sonra. Ah benim kaçık sevgilim, İstanbul. Fincanlarda yol görünmedi bana yaz boyunca. Terin ter, gövdenin diğer gövdeyle buluştuğu yer. Kaç sevişme hatırlıyorsun o günlerden? Güç, zor, yitik hafızam. Öksüz çocuğum benim, kendini unutma olur mu? Sustum, sustum. Başkalarının ilgili yollarına adım atan ayaklarına susarak baktım. Yanındaydım, kalktım. Gövdeni gövdemin karşısına, sana ilgili gövdelerin yanına bıraktım. Sustum. Seni yabancı olduğun gövdelerin arasından çekip çıkaramıyordum. Bunu yapamayacak kadar büyümüştüm. Kendini yormanı sessizce izleyecek kadar büyümüştüm. Meğer dalından düşecek kadar büyümüşüm. Yaprağın ağaçsız kalışını, ağacın çıplaklığını, rüzgarın şiddetini ve rüzgarın onların her ikisini de ne yaptığını gördüm. Meğer dalından düşecek kadar büyümüşüm. Bu gece ay dörtle bir hilal olacak. Ben sana ne olmadığımı anlatacağım. Düşen yaprakların sokaklara vuran gürültüsünü anlatacağım. Yaprağa ağacından düştükten çok kısa bir süre sonra ne olduğunu anlatacağım. Senin elementlerinden yollara çıkacak. Ellerin gece ve keder. Ve hala akan ne varsa senin iyiliğinden olacak.
Önü denizle başlayan rüzgarlı bir kasabaydık. Sanki yıllardır oradaydık. Her şey düzelecekti. Orada doğmaya çabalayarak öldük. Şimdi beni unut sevgilim. Tenimi ve alçaklıklarımı unut. Beni kanadı kırık küçük bir yavru gibi bulduğun, çoktandır sanki birini beklediğin varmış gibi katlandığın, o çöplükte bulduğun beni, baktığın, büyüttüğün beni unut. Şimdi bu acıya ne benim kuş kadar yüreğim, ne senin anaç kalbin dayanır. Sana son kez sarılıp uyuduğum o son gecede, tüller ve silahlar gördüm düşümde. Bugün ayrılığın ilk günü. Hiçbir şeyi hiçbir şeye yoramayacak kadar kara bir kının içindeyim. Kara bir kan içindeyim. Tüller ve silah nedir bilmiyorum. Yaşlı doğuda her şey mümkündür diyorlar. Sonsuz sevgi, sonsuz bağlılık, ani ışık, ani ayrılık.